Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem hoya bakımı yapacağız hem de hoyalarımıza sonbaharda koruma amaçlı gübreleme yapmamız gerekiyor. Hangi gübreyi vereceğiz, ne kadar vermemiz gerekiyor ve bu gü- verdiğimiz gübre hoyaları nasıl ve neyden koruyor onlardan bahsedeceğim. Tabii ki videonun başında şöyle bakın, hoya kompakt, kıvırcık yapraklı, herkesin peşinde olduğu hoya. Çok geç büyüyor arkadaşlar, çok nazlı, çok niyazlı. Bakın böyle çiçeğini açmış, yaprakların arasında gizlenmiş. Ben de şimdi hoya videosu çekeceğim derken baktım ki çiçeği var. Çiçeğini de size göstermek istedim. Bakın üstünde aktif çiçek sapları da var. Geçen sene dondan dolayı şu kısmın yaprakları döküldü bakın. Şu kısım çıplak ama hoyam sağlıklı olduğu için hiç ellemiyorum, duruyor. Bu hoyamı da hatırlayacaksınızdır. Hoya Kerry. Yine dikim videosunu sizlerle beraber yapmıştık. Şu an gayet sağlıklı arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Sürgüne geçti. Bu sürgün burada kaldı. Ama diğer taraf bakın şöyle sürgüne geçti arkadaşlar. Yukarılara kadar uzandı. Bu hoyamın zaten keyfi çok güzel. Bu hoyam kurtuldu. Yine bu hoyamı da çeliklemiştim. Kurtardım çok şükür. Ama e, bakın şöyle suda olduğu için kökler dışarıya çıkmış arkadaşlar. Hadi gelin hep beraber neler yapacağız onları beraber yapalım. Ama hala kanalıma abone değilseniz hemen videoyu durdurup abone olursanız çok mutlu olurum. Öncelikli olarak arkadaşlar bu kurtarmış olduğum hoyalarımın saksılarını dökmek istiyorum. Çünkü bakın çok kötü görünüyorlar. Bir bunları derip toplamam lazım, bakımı almam lazım. Ne durumdalar ona bakmam gerekiyor. Şöyle hemen döktüm. Bakın. O kökler sağlıklı ama üstten biraz sorun yaşanmış. Bakın bunu düzgünce lav taşına dikmem lazım. E haliyle dikmişken şu saksılarını da bir yıkayacağım, toparlayacağım, öyle dikeceğim arkadaşlar. Hemen bu hoyamızı da bir dökmek istiyorum. Nesi var nesi yok bakmak lazım. Haliyle arkadaşlar bu dış saksı olarak kullandığımız saksıların içleri bakın böyle toz oluyor. Lav taşının tozu oluyor. Bunları da hem yıkamış olalım. Çünkü ben e, biliyorsunuzdur hoyalar kış döneminde bulundukları ortamın en az on beş derecenin altına düşmemesi gerekiyor. O yüzden ben bu sene hoyalarımı salona alacağım. Salona alacağımdan dolayı da hoyalarımı şöyle bir genel bakım yapıp o şekilde salona almak istiyorum. Ben bu e, saksıları ve lav taşlarını yıkayıp hemen geliyorum arkadaşlar. Hemen saksılarımı yıkadım geldim arkadaşlar. Saksıların steril olması gerçekten çok önemlidir. Çünkü hoyalarımız mikrop kapabilir. O yüzden ben böyle saksı değişimlerinde ya da gübre vereceğimde hani hoyamın ihtiyacı olmasa bile mutlaka bir e, bu şekilde yıkıyorum, temizliyorum. Daha sonra e, tekrar bitkimi içine dikiyorum. Şimdi hemen hoyamı şöyle koyacağım arkadaşlar. Kaşığım biraz küçük geldi.
Tekrar hemen şöyle hoyamı içine dikip, kış bakımları önemli arkadaşlar. Çünkü hoyalarımızı e, kışı geçirmeleri için hem korunaklı bir yerde olmalılar, hem de verecek olduğumuz N P K gübre. Özellikle arkadaşlar kaktüslerinizde, sukulentlerinizde, hoyalarınızda, hatta tüm bitkilerinizde N P K gübre vermenizi tavsiye ederim. Çünkü N P K gübre bitkilerin dona karşı dayanıklılığını, e, örneğin sonbaharda çok rüzgar olduğunda dalların kırılmasını dahi esnekliğini arttırdığı için yardımcı olacaktır. E, o yüzden bütün bitkilerinizde N P K gübre kullanmanızı ben kendi adıma tavsiye ederim. Bakın bu hoyamı yeni saksısına diktim. Daha doğrusu aynı saksıyı yıkayıp yine aynı saksının içine diktim. Hemen şimdi şöyle bu saksının içine oturtuyorum. Şimdi hemen diğer e, karnosa şey pardon kerrilerimi dikeceğim arkadaşlar. Şöyle bütün saksılarımın içinde de etiketler var. Şu şekilde. Yine ben bu iki karnosamı, e, pardon karnosa diyorum, kerrimi aynı saksıya dikeceğim arkadaşlar. Bakın şöyle zaten köklü fideler. Şu şekilde. Evet. Bunu bu tarafa koyacağım. Bunu da şöyle koyacağım. Bunlar artık kurtulursa kurtulmazsa diye diktiğim çelikler. Çok şükür kurtuldular arkadaşlar. Kaybedebilirdim. Zaten bunların durumu kötü olduğu için e, hemen kendime yeni bir kerri satın aldım, diktim. Maşallah o da şu anda sürgünde çok da güzel ilerliyor. İnşallah seneye yaza onun da sizlerle çiçeklerini paylaşırım diyorum. Bakalım nasıl olacak gelişimi bilmiyorum. Şöyle hemen bunu da buraya aldık. Şimdi arkadaşlar N P K gübremizi nasıl hazırlayacağız? Gelin hep beraber hazırlayalım. Gübre olayına başlamadan önce arkadaşlar bakın bu saksıdan dökmüş olduğum lav taşları. Bunları ne yapıyorum? Bunları da güzelce bir süzgece koyup güzelce yıkıyorum. Daha sonra bir tepsinin içine koyup güneşte en az bir hafta bekletiyorum. Daha sonra isterseniz fırınlayabilirsiniz, isterseniz güneşte de bekletebilirsiniz. Daha sonra lav taşlarını rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi hemen arkadaşlar böyle bir e, kovanın içine beş litre su koydum. Ölçümüz çünkü genel olarak beş litredir. beş litre suyun içine arkadaşlar şöyle, bu benim N P K gübrem. Şöyle içi metal olan bir kutum vardı. Bakın şöyle göstereyim size. Hani bu N P K gübrenin illa markasını soran arkadaşlar var. Ben bunu ziraatçıdan aldım arkadaşlar. Ziraatçıda çuvalla geliyor bunlar. İsterseniz yüz gram, isterseniz üç beş kilo. Ne kadar ihtiyacınız varsa o kadar alabiliyorsunuz. O yüzden bir markası yok. Benim aldığımın en azından, ya da varsa da çuvalın üzerinde yazıyordur. Evet arkadaşlar bakın şöyle çok da dolu olmadan beş litreye bir yemek kaşığıdır normalde. Benim elimdeki tatlı kaşığı olduğu için şöyle bakın, ben hemen hemen iki tatlı kaşığı oranında bir N P K gübreyi, bu kullanmış olduğum on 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 arkadaşlar. N P K gübrenin de şeyleri vardır, oranları vardır. on on on, on elli iki on, yirmi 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 olarak, hatta daha büyük rakamları da var. Ama biz çiçekler için kullanacağımız on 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 ve on elli iki on. on elli iki on da çiçeği teşvik eder mesela. Onu da baharda kullanabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, zaten toz olduğu için çok kısa bir zamanda hemen bir çubuk yardımıyla kovayı karıştırıyorum. Suyu karıştırıyorum daha doğrusu. Şöyle hemen karıştırdım. Şimdi arkadaşlar gelelim hoyalarımıza bu gübreyi nasıl vereceğiz? Bakın ben şimdi bunların yeni saksılarını değiştirdim. Ee, bu hoyam toprakta dikili örneğin. Şöyle. Şöyle tam olarak kamera görsün istiyorum. Aynı şekilde bu hoyam toprakta dikili, bu hoyalarım lav taşında dikili. Peki gübremizi nasıl vereceğiz arkadaşlar? Ben nasıl veriyorum size onu tarif edeyim. Bakın şöyle hemen gübreli sudan birazcık alıyorum. Şöyle sarımsı bir su elde ediyorsunuz. Bunlar zaten lav taşında olacağı için ben bunların içine birazcık da su koyacağım arkadaşlar dibe. Şöyle birazcık döküyorum. Çok fazla değil. Hani öyle e, nasıl söyleyeyim size, mesela şöyle bir saksının içine yarım çay bardağı kadar döküyorum. Yine aynı şekilde bu toprakta olan bir hoyam. Ona da yine aynı şekilde yarım çay bardağı kadar döktüm. Yine bu hoyam da toprakta. Buna da yarım çay bardağı döküyorum bu şekilde. Bir saat bekliyorum arkadaşlar. Bir saat sonra toprakta olanlara birazcık sulama yapıyorum ki o gübre e, suyla beraber bütün toprağa dağılsın. Lav taşında olanları diktim ve boş saksılara koydum. Bunların içine henüz su koymadım. Bunu da şimdi yaklaşık bir saat falan bekleteceğim. Bir saat sonra yaklaşık iki parmak e, saksıların dibine su koyacağım arkadaşlar. Bunlar burada köklenecek. N P K gübreyi sizler de hoyalarınıza, kaktüslerinize, sukulentlerinize, begonyalarınıza, tüm bitkilerinize verebilirsiniz. N P K gübreler gerçekten bitkileri koruyucu özelliği vardır. Özellikle sonbaharda bitkilerin daha dayanıklı olmasını sağlar. Ben kendi adıma tüm bitkilerime sonbaharda en az iki kez veriyorum. Şu an hoyalarıma vermeye başladım. E, havalar bizim burada hala sıcak olduğu için kaktüslere, sukulentlere henüz vermedim. Herhalde onlara da Ekim'in sonuna doğru veririm. Yine verdiğim zaman sizlere videoyla paylaşırım arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, ben hoyalarımın bugünlük bakımını yaptım. Aklınıza takılan sorular varsa, merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Cevap vermeye çalışırım. Benim bugün size anlatacaklarım bu kadar. Ee, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olarak ve videolarıma beğendiyseniz beğeni ve yorum bırakarak destek olmayı ihmal etmeyin diyorum. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.